Sportacus'ten herkese merhabalar. Bugün bir maç analiziyle karşınızdayım. Beşiktaş ligin ilk haftasında evinde ağırladığı Kayserispor'u Ghezzal'ın son dakikalarda attığı golle bir sıfır mağlup etmeyi başardı. Tabi oyun anlamında Beşiktaş'ın çok da iyi sinyaller vermediğini söyleyebiliriz. Özellikle ilk yarıda. Maçı derinlemesine incelemeye başlarsak aslında bu oyun anlamında çok ışık vermemesinin birkaç farklı sebebi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bunun bence en önemli sebeplerinden biri Beşiktaş'ın yaklaşık bir, bir hafta öncesine kadar üçlü savunmayla başlayıp, üçlü savunmaya göre hazırlanıp transferler yapıp Sampdoria maçıyla beraber dörtlü savunmaya dönmesi oldu. Yani dörtlü savunma aslında e, hem izleyenlerin hem de e, kulüpte olan oyuncuların çoğunun alışık olduğu bir sistemdi ve takımdaki çoğu oyuncu da aslında dörtlüye uygun oyuncular. İşte Rosier kendi mevkisinde oynadı. Daha ileride bir kanat beki olarak oynamadı. Ghezzal yine Rosier'in önüne geldi. Kanatta oynadı. O alışık olduğumuz roldeydi. Yine stoperde Necip olsun, orta saha olsun. Yani aslında Beşiktaş'ın alışık olduğu düzen bu. Fakat yapılan transferlere baktığımızda Romain Saiss Wolverhampton'da üçlü savunma oynayan bir takımdan geldi ve üçlü savunmanın merkezinde oynaması planlanıyordu. Yine sol beke getirilen yeni transfer Masuaku, evet aslında dün de fena gözükmedi ama daha çok üçlüde oynamaya alışkın bir bek ve üçlüde daha iyi potansiyeli var. Yine Jackson Muleka baktığımız zaman kanatta oynadı ve kanatta aslında çok da iyi bir performans sergileyemedi ki bunu Kasımpaşa'dan da görüyorduk zaten. Umut Bozok'un ileride Muleka'nın solda olduğu maçlarda Muleka etkisiz gözüküyordu. Bu yüzden yani ligin ilk yarısının gol kralı Umut Bozok yedek kulübesine çekilmişti, Muleka merkezde oynayabilsin diye. Yine dün de Muleka'nın etkisiz olduğunu gördük ki nitekim oyundan alındı. Yani burada biraz sistem karmaşası var bence. Yani Beşiktaş bence dörtlüde çok uygun olmayabilir. Çünkü yani baktığımız zaman aslında üç tane sol stoper var Beşiktaş'ta. Montero, Emrecan ve Saiss. Dörtlü oynadığınız zaman bu üç stoperden ikisi yedek kulübesinde beklemek zorunda. E, elde nitelikli bir sağ stoper yok tabii. Üçlü oynansa da yine bir sağ stoper açığı var ama şimdi Wellington bir ay sakat ve takımdan da ayrılabileceği konuşuluyor. Teklifler olduğu söyleniyor Arap Yarımadası'ndan. Yine Serdar Saatçi kadro dışı ama kadroda olsa bile çok böyle az takım seviyesinde oynayabilecek bir seviyede değil gibi gözüküyor. Ve bu durumda elde sadece Necip Uysal var. Yani Necip Saiss ikilisi de dün çok uyumlu gözükmedi açıkçası.
O yüzden Beşiktaş'ın mutlaka bir sağ stoper alması lazım. Ama üçlüye dönülse bence Saiss'in merkezde olduğu, solda Emrecan veya Montero'nun olduğu bir yapı Beşiktaş'ta stoper başına düşen alan e, kısmını azalttığı için aslında defansı biraz daha toparlayabilir, toparlayabilir gibi geliyor bana. Ve tabii üçlüye dönülmesinin şu yönü de var. Beşiktaş geçen sezon üçlü çıktığı maçlarda sol stoperini ve sağ stoperini, ki bunlar genelde Wellington ve Montero oluyordu, ileri gönderiyordu ve orta sahada ya da rakip e, ceza alanı yakınlarında Beşiktaş iyice kalabalıklaşıyordu. Şimdi dörtlü olduğu zaman Necip'in de Saiss'in de çok fazla ileri çıkmadığını gördük ki e, arkada zaten onlar çıktığı zaman çok büyük boşluk oluşacağından dolayı bu normal bir durum. Ama böyle bir durumda da Beşiktaş ileride istediği çoğalmayı yakalayamadı. Çünkü orta sahada biraz yetersiz kaldı. Buradan orta sahaya gelelim. Şimdi Salih, Kartal, Gedson üçlüsüyle çıktı Beşiktaş. İlk yarıda aslında Salih biraz daha gerideydi. Kartal ve Gedson çift sekiz gibiydi. Yani Kartal, Kayra Yılmaz biraz etkisiz kaldı burada. Pas tercihleri olsun. Yani oyunu çok iyi okuyamadığını gördüm ben maçta. Yani prese de Weghorst'un yanına gitti. Fakat ileride o etkinliği sağlayamadı. Ve top Beşiktaş'tayken de rakip ceza sahası önüne çok giremedi. Yine Salih aslında pas tercihleri fena olmayan bir oyuncu. İyi de oynadı bence. Maçın iyilerinden biriydi. Fakat özellikle ilk yarıda geride kaldığı için o ileride aradığımız, yani Beşiktaş'ın aradığı o etkinliği gösteremedi. O ince pasları atamadı. Gedson yine maçın iyilerindendi fakat o da aslında ilk yarıda biraz kayboldu. İkinci yarı diri kaldığını gördük. Yani orta saha tam oturmadığı için Beşiktaş ileride çok etkili olamadı. Bir de tabii gözlemlediğim bir diğer husus da orta saha birbirinden çok kopuk oynadı. Yani yer yer gördüğüm sekanslarda mesela top Masuaku'dayken, Muleka'dayken ya da solda Gedson'dayken Salih'in, Kartal'ın yine top sol kenar oyuncularındayken Gedson'un çok yaklaşmadığını gördük. Yani hatlar arasında kopukluk vardı orta sahada. Böyle olunca Beşiktaş o kısa pas ritmini oturtamadı ve hücumda belli bir tempoyla oynayamadı. Bu da üretkenliğin düşmesine sebep oldu. Yani orta sahaya bir transfer gerekecek gibi gözüküyor çünkü yani Kartal, Salih, Gedson üçlüsü biraz yetersiz kaldı bence ilk maç itibariyle. Yani orada üçlüye dönülürse tabii iki orta saha oynayacak. Gedson, Salih ikilisi uyumlu olur mu? Yani hazırlık maçlarında ikisinin de ayrı ayrı iyi performanslar sergilediğini gördük ama İkili olarak uyumları biraz soru işareti. O yüzden üçlü de oynansa, dörtlü de oynansa Beşiktaş'ın bir orta saha transfer etmesi gerekecek gibi gözüküyor. Yine ileri tarafa baktığımızda Ghezzal etkisizdi ilk yarıda. Çok top kaybı yaptı. Muleka az önce bahsettiğimiz gibi kenarda çok iyi bir oyuncu değil. Yani merkezde oynamaya alışkın bir oyuncu. Onu ceza sahasına uzaklaştırıp çizgi oyuncusu yaptığınız zaman o üretkenliği, etkinliği düşüyor. Nitekim de kenara geldi elli beşinci dakikada. Weghorst'a geldiğimizde ise aslında benim maçta ilk yarıda dahil en çok beğendiğim isim Weghorst'tu. Yani sürekli pres yapabildi ve takıma duvar olmaya çalıştı atılan paslarda. Takıma servis yapmaya çalıştı ama Weghorst'un çevresinde Muleka'nın, Ghezzal'ın, orta saha oyuncularının çok fazla giremediğini gördük. Bu yüzden Weghorst'un da etkinliği biraz düştü aslında. Her ne kadar Weghorst çabalamasına rağmen. İkinci yarıda Beşiktaş şu değişiklikleri yaptı. Yani Salih'i biraz daha öne çıkardı. Kartal'ı biraz daha geriye çekti. Bu da az önce bahsettiğim o ince pasların e, oyuna aktarılmasını sağladı ve Salih biraz daha efektif oldu. Ki Salih'in çektiği şutlar da var. Özellikle o korner dönüşü şutu gol olmaya çok yakındı. Yine elli beşinci dakikada Muleka Nkoudou değişikliği yapıldı ki bu değişiklik de takımı inanılmaz ateşledi. Şu, şu şekildeki Nkoudou klasik bir çizgi oyuncusu aslında, dörtlünün sol kenar oyuncusu. Ama Muleka az önce bahsettiğimiz gibi kenarda oynayabilen bir oyuncu değil. Nkoudou'nun oraya geçmesiyle Beşiktaş saha içinde daha doğru bir dizilime sahip oldu ve daha doğru, daha efektif ataklar yapmaya başladı. Yine takım Weghorst'la biraz daha yakın oynamaya başladı ki Weghorst'un duvar olabilme özelliği sayesinde, servis özelliği sayesinde Beşiktaş e, ataklar üretmeye başladı. Yine ilerleyen dakikalarda Cenk Tosun'un da oyuna girmesiyle Kartal Kayra Yılmaz yine Beşiktaş iyice risk aldı ve baskıyı arttırdı. O dört dört iki ya da dört iki dörde e, dönerek ki Cenk Tosun da yine sahanın etkili isimlerinden biriydi her ne kadar kırmızı kart görse de. Ve Beşiktaş e, bir şekilde golü bulmayı başardı. Yani orada da Ghezzal'ın son vuruş becerisi çok önemli. Orada topu yine çok iyi getirdiler. Weghorst yine çok güzel bir pas verdi Ghezzal'e ve Ghezzal de çok gerçekten doğru bir şutla topu ağlara gönderdi. Yani sahanın iyilerine baktığımızda ben en çok Romain Saiss'i ve Weghorst'u beğendim. Yani Weghorst az önce de bahsettiğim gibi çok iyi servis yaptı, çok iyi pres yaptı ki yer yer takım arkadaşlarından destek gelmemesine rağmen. Ama e, o yine de ayakta kalmayı başardı. Romain Saiss'e geldiğimiz zaman da defansta gerçekten hiç sırıtmadı.
Çok etkili bir performans gösterdi. Ve Beşiktaş'ın hücumunda da aslında ön planda olan bir oyuncuydu. Attığı uzun ve kısa paslarla, ayağının düzgünlüğüyle Beşiktaş'ı atağa çıkardı. Yine Salih Uçan beğendiğim isimlerden biriydi. Özellikle ikinci yarı daha efektif gözüktü. Ghezzal ikinci yarı biraz daha toparladı. Ama genel olarak baktığımızda oyunun çok da ışık vermediğini söyleyebiliriz. Yani burada mentalitenin biraz daha oturması lazım. Pres gücünün biraz daha oturması lazım. Yani prese baktığımız zaman Valerien Ismael'in alameti fabrikası o hücum presi. Yani Weghorst dörtlüdeyken o tek stopere baskıya gitti ve arka hat biraz daha sağlam durdu pres yapısında. Ama Çağdaş Atan da topa sahip olmada çok mahir hocalardan birisi ve hücum yani o e, Beşiktaş'ın hücum presi setlerine karşı çok iyi geriden pasla çıkabildiler. Yani Beşiktaş'ın presi biraz daha efektif yapabilmesi lazımdı. Ben bunu beklerdim e, maçta. Fakat çok preste pozisyon bulamadı Beşiktaş. Yani eksilerde olarak bunu söyleyebilirim. Yine oyuncu bazında baktığımızda Masuaku'yu aslında istekliydi ama o top kullanma konusunda biraz daha efektif olabilirdi bence. Muleka yani sürekli bahsettik. O çizgide çok iyi bir oyuncu değil. Onun efektifliğini arttırmak için yani üç dört bir ikiye dönülebilir, dört dört ikiye dönülebilir ama dört üç üçte ben Muleka'nın faydalı olacağını düşünmüyorum. Yani e, istatistiklere baktığımız zaman da Salih Uçan yüzde doksan iki başarılı pasla oynadı. Saiss dörtte dört hava topu, dokuzda altı uzun top ki az önce de bahsettiğimiz gibi hem savunma anlamında hem de ayağının düzgünlüğü sayesinde hücum anlamında Beşiktaş'a çok büyük şeyler kattı. Ghezzal yine üç kritik pası var. Gedson yine maçın özellikle ikinci yarısında iyi isimlerinden biriydi. Çok diri kaldı. on yedide on bir ikili mücadele ki oyuncu Rizespor'dayken de çok önemli istatistiklere imza atıyordu bu ikili mücadele konusunda. Bu maçta da yine etkiliydi. altıda dörtte top sürme, başarılı top sürme oranı var. Yani olumsuz olarak takıma yazabileceğim istatistikte Beşiktaş'ın yüz yirmi dört top kaybı var. Yani top kaybı biraz fazlaydı Beşiktaş'ın. Bu da işte hatların kopuk olmasından kaynaklanıyor. Yani daha yakın oynayabilirse Beşiktaş o pas koordinasyonu daha etkili bir şekilde sağlanabilir. Yani sonuç olarak Beşiktaş çok iyi oynamadığı bir maçta bile üç puan almayı başardı. Biraz Ghezzal'in ve Weghorst'un bireysel becerileri sayesinde. Yani Dörtlünün her ne kadar takımdaki bazı oyunculara uysa da yapılan transferleri yeni gelen oyunculara çok da uymadığını düşünüyorum ben. Ve Beşiktaş'ın hala birkaç transfere ihtiyacı var gibi gözüküyor. Yani eğer bu hususları giderip oyun mentalitesini biraz daha aşılayabilirse Beşiktaş önemli bir şampiyonluk adayı olabilir. Fakat ilk hafta itibariyle çok da ışık vermediğini söyleyebiliriz kazanmasına rağmen. Bugünlük bizden bu kadar. Sportacus'te kalmaya devam edin. Hoşça kalın.